Fed'in yeni Amerika Başkanı Donald Trump'la birlikte çizeceği yol haritası altın fiyatlarını pozitif etkiledi. Piyasaların açılmasıyla birlikte altın bir kez daha rekora imza attı. Yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam etti. Peki altın fiyatları daha da yükselecek mi? Yatırımcılar nasıl bir yol izlemeli? Detayları haberimizde.
Yılın ilk ayındayız ve bir aylık süreç içerisinde gram altın gramında tam yüz altmış lira değer kazancı sağladı.
Okların rengi yeşile döndü. Fiyatlar arttıkça arttı. Altın geçtiğimiz haftadan bu yana rekor üstüne rekor kırdı. Bir kez daha yükseliş gösterdi.
Altın yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor. Bugün Ocak ayının son günü ve bu ay içerisinde yatırımcı yüzde sekiz nokta yirmi bir oranında kazanç elde etti.
Amerika'da açıklanan veriler, merkez bankalarının faiz kararları, küresel ekonomiye dair belirsizlikler altının tekrar güvenli liman olma özelliğini taşıdı.
Yatırımda kenarda altın olanlar varsa illaki yüzünü güldürmüştür. Hani bu seviyelerden bozmalarını da tavsiye etmiyoruz. Uzun vadede gram altın fiyatının yükselişler kaldığı yerden devam edecek.
Amerikan Merkez Bankası Fed faizi sabit tuttu. Fed Başkanı Jerome Powell geleceğe yönelik değerlendirmelerde bulundu. Amerikan Başkanı Donald Trump gümrük vergisi uygulamasında ısrar etti. Küresel piyasalarda güç kazanan dolar da altının yükselmesine neden oldu.
Gram altında ons altından yine olumsuz yönde etkilenir. Gram altın tarafına kısa vadede tekrar kar satışları görebiliriz Şubat ayında. Ancak orta ve uzun vadede yine yıl içinde altın fiyatları yükseliş yönlü hareketlerine tekrar kaldığı yerden devam etmesini bekliyoruz.
Ons altın güne iki bin yedi yüz doksan dokuz dolardan başladı, yeni bir rekora daha imza attı.
Yatırımcının gözdesi gram altında güne yükselişle başladı. Şu an saatlerimiz on iki onu gösteriyor ve gram altının kapalı çarşıdaki fiyatı üç bin iki yüz yirmi lira.
beş bin iki yüz altmış beş lira çeyrek altın şu anki piyasada, on bin beş yüz elli yarım, yirmi bir bin yüz lira tam altın fiyatları.
Peki yatırımcı ve yatırım yapmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli?
Elinde altın bulunduran yatırımcısı eğer nakide ihtiyacı yoksa beklemeye devam etsin. Her ay yeni bir rekor denemesi göreceğiz. Diğer yandan almak için fırsat kollayanlar da almalı. Neden almalı? Çünkü bundan sonra yukarı yönlü hareketler devam edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.